Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne zamandan beri e, birbirimizi göremiyoruz, biliyoruz arkadaşlar. Maçlar tabii ki yok. Bazen maç veriyoruz, bazen veremiyoruz. Araya da bayram girmişti. Şimdiden geçmiş bayramınızı kutluyorum. İnşallah daha güzel bayramları görmenizi diliyorum. Şimdiki e, taktiğimiz ilk yarı sıfır beş gol üstü taktiğini yeniden yapacağız arkadaşlar. Size e, ligler başlayana kadar yaklaşık on beş gün içinde taktikleri yeniden vereceğiz arkadaşlar. İlk taktiğimiz ilk yarı sıfır beş gol üstünü yeniden anlatacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bu ilk yarı sıfır beş gol üstünde çok kazandığımız günler olmuştu. Tabii kaybettiğimiz günler de oldu tabii ki. Şimdi kimseye yalan söylemeyelim. Şimdi size belki yeni gelen arkadaşlarımız varsa da videoda görüp de anlamış olur. Şimdi ilk yarı sıfır beş gol üstünü nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle. Gol olmaz oranı beş nokta ellinin altında olmayacak demiştik. Bunu biliyorsunuz. beş nokta ellinin altında olmayacak. Ve iki üç gol bir yetmiş, bir yetmiş beş, bir yetmiş ile daha yukarısı yani. Yani bir yetmiş, bir yetmiş beş, bir seksen, bir doksan bunlar da ilk yarı sıfır beş gol olma ihtimali çok yükseliyor arkadaşlar. bir yetmişten aşağıya düştüğü zaman tabii ki zorlaşıyor. Tabii ki e, liglere göre bakarsak zorlaşıyor arkadaşlar. Tabii ki Fransa Ligi'nde olmuyor diye bir şey yok yani. Çünkü onların e, iki üç golüne tahmin ediyorum bir altmış beş, bir yetmiş veriyor. Orada çoğu zaman orada, tabii ki büyük takımlarda o değişiyor yani. Şimdi arkadaşlar ben buradan size bundan bunlardan anlatmak istiyorum. Bakın Rijeka Gorica karşılaşması vardı bundan birkaç gün önce ve ilk yarı bir sıfır bitmiş. Buna bir yetmiş dört oran çıkmış. iki üç gole. Tabii ki bizim sistemimize uyan bir oran ve gol olmaza on bir oran çıkmış. Yani bu ilk yarı sıfır beş gol, ilk yarı sıfır beş gol olma ihtimali çok yükseliyor arkadaşlar. Yani bu karşılaşmalara bakın görün yani. Gol olmaz oranına dikkat edin her zaman. beş nokta üzerinde, beş noktanın yani beş nokta ellinin üzerinde olduğu zaman her zaman yani takip edin yani bu liglerine göre yani Hollanda, Belçika, Hollanda ikinci lig, ne diyeyim, e, bazı şeylerde liglerde gözükmüyor yani İskoçya ikinci lig, bunlarda çok gol çıkıyor liglerde. Bu liglere dikkat edin yani İzlanda, onlar neydi, Finlandiya ikinci ligleri, bu ligleri takip edin arkadaşlar. Liglerde çok gol çıkıyor. Bunları takip ederseniz kazanacağınızı düşünüyorum.
Şimdi buradan bakarsak Zagreb Hajduk karşılaşması ilk yarı bir bir bitmiş ve bir yetmiş üç iki üç gola çıkmış arkadaşlar. Bunun gol olmazına çıkmış? on bir oran çıkmış. Ne çıkmış? İlk yarı bir bir bitmiş yani. İlk yarı sıfır beş gol üst gelmiş. İlk yarı sıfır beş üst gol üst arkadaşlar. bir yirmi, bir yirmi beş, bir otuz çıkıyor. Yani beğenmemezlik yapmayın arkadaşlar. üç tane bulsanız iki oran yapar. Yani on lira atsanız yirmi lira yani. yüz lira atsanız iki yüz lira. bin lira atsanız iki bin lira. Bu, bu oranlar böyle gidiyor arkadaşlar. Diğer karşılaşmamız Sıyırmuzu Kawasaki karşılaşması. İlk yarı bir sıfır bitmiş ve bir yetmiş beş çıkmış iki üç gole. Aynı şekilde buna bakarsak Sıyırmuzu ne demiş? O gol olmaza bir on bir oran çıkmış. Aynı şekilde bu aynı şekilde beş nokta elli üzeri olacak demiştik. Bakın gol olmaz oranı beş nokta elli üzeri. Takip ederseniz maçlarımızı size bulduk ve bunlardan size gösteriyoruz. Böyle maçları bulacaksınız, araştıracaksınız. Ben size şimdiden söyleyeyim. Şimdi bana demeyin ki e, eski maçları bulup getirmişsiniz. Ben demek istiyorum ki böyle oranları bulduğunuz zaman oynayın diyorum yani. Beğendiğiniz maçları çıkarın oynayın diyorum yani. O D B K Viking yani Odd Grenland Viking. Bu karşılaşmaya bakacağız şimdi. Ne çıkmış? iki üç gola bir seksen beş çıkmış. Maç üç iki bitmiş. İlk yarı bir sıfır bitmiş. İlk yarı sıfır beş gol çıkmış bu karşılaşmada. Görüyorsunuz. Gol olmazda da on altı oran çıkmış arkadaşlar. Diğer karşılaşmamız Zenit Moskova karşılaşması. Lokomotiv Moskova. İlk yarı bir sıfır bitmiş. Ne vermiş? iki üç gola bir yetmiş beş çıkmış. Gol olmazsa on bir oran çıkmış. Yani bir sıfır bitmiş ilk yarı gol olmuş. Büyük takımlarda bu çok olur arkadaşlar. Yani ilk yarıda gol olmama ihtimali yüzde yirmi. Çok azdır yani. Bu da yani çoğunlukla şike olan maçlarda olmuyor. Diğer karşılaşmamıza geçiyoruz. Kulüp Brugge Genk karşılaşması. Bunu maçı bilirsiniz belki. Kupa maçıydı. Yani bu ilk yarı bir bir bitmiş. iki üç gole bir seksen beş çıkmış. Ve gol olmazsa on beş oran çıkmış. Yani ilk yarıda bir bir çıkmış. Yani bir buçuk gol çıkmış ilk yarı. Stranraer Morton karşılaşması. Bu da İskoçya Kupası'ydı. İskoçya ikinci liglerinde iyi takip edin arkadaşlar. Bunda da gol çok çıkar. Gol olmadı on üç oran çıkmış. Ve gol olmadı on iki, on üç oran çıkmış. Doğru. Jordan Bayat Raith Rovers karşılaşması. Gol olmadı on sekiz oran çıkmış arkadaşlar. Buna bakarsak ne çıkmış? iki üç gola bir seksen dokuz oran çıkmış. Böyle karşılaşmaları bulun. Oynayın arkadaşlar. Seçin. Güzellerini seçin yani. Montrose Rangers karşılaşması. Brock Rangers karşılaşması. Ne çıkmış buna? iki üç gola bir yetmiş sekiz oran çıkmış.
Bunlar da tabi bazen e, gol olmaz oranı göstermiyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada e, gol olmaz oranı çıkmamış. Buna göstermez yani. bir yetmiş sekiz, bir seksen böyle şeylerle gördüğünüz zaman gol olmaz göstermiyorsa göstermiyorsa yani oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunların bazı şeyleri de göstermiyor. Brechin City Livingston karşılaşması. Burada bakıyoruz. Gol olmazı otuz beş oran çıkmış. İlk yarı bir sıfır bitmiş. Aynen şekilde bakıyoruz. iki üç golda iki otuz altı oran çıkmış. iki üç gol çıkmış maç, görüyorsunuz. Peterhead Hearts karşılaşması. Gol olmazı on sekiz oran çıkmış. Ve iki üç golda bir doksan oran çıkmış. Malmö Sirius karşılaşması. İlk yarı iki sıfır bitmiş. iki üç golda bir doksan çıkmış. Rad, Coventry Stirling Albion karşılaşması. Gol olmaz on bir oran çıkmış. Ve bir yetmiş dörtte iki üç gola çıkmış. Brann Tromsø karşılaşması. Hızlı geçiyorum size bunları bazılarını. Gol olmazda dokuz seksen çıkmış. İlk yarı bir bir bitmiş. Maç öyle bitmiş. Ve bu da ilk yarı sıfır beş gol çıkmış arkadaşlar. Gol olmazda dokuz nokta seksen çıkmış. Bunun da kesinlikle iki üç golü da bir yetmiş beş bir seksen arası da tahmin ediyorum. Malmö Sirius karşılaşması. Gol olmazda on sekiz oran çıkmış. Bunun da dediğim gibi bir yetmiş beş bir seksen arasıdır. Dediğim gibi iki üç golü. Viking Strømsgodset karşılaşması. İlk yarı bir sıfır bitmiş. Gol olmaza yirmi oran çıkmış. Ve iki üç golü de iki lira oran çıkmış. Görüyorsunuz. Maçta bir bir bitmiş. Yokohama Fukuoka karşılaşması. İlk yarı iki sıfır bitmiş. iki üç gola bir seksen oran çıkmış. Rosenborg Kristiansund karşılaşması. Gol olmazı on üç nokta oran çıkmış. Ve iki üç gola bir seksen oran çıkmış. Güzel yani böyle karşılaşmalar geliyor ve maç başladığı gibi bir sıfır bitmiş ilk yarıdan. Brann Tromsø maçını burada göstermiş. bir yetmiş iki oran çıkmış. Ve geride kalmış arkadaşlar. Bazı maçlar şeylerimiz, size ayırdıklarımız bir yetmiş sekiz gol olmadı on üç oran çıkmış. Ve bunun da iki üç golüne bir yetmiş yedi oran çıkmış. Bu maçta ilk yarı bir sıfır bittiydi. Montrasen gol olmazı işte burada gösteriyor arkadaşlar. on üç oran göstermiş. Ben bunu size az önce anlatmıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bunlar. Dediğimiz gibi gol olmaz oranı beş nokta ellinin altına düşmesin. Bunları takip edin. beş nokta ellinin üzerine çıktı mı onu geçtiği zaman yani gol olma ihtimali yüzde doksanlara çıkıyor arkadaşlar ilk yarıda. Bunları takip ederseniz iki tane üç tane maç bulsanız kazanırsınız. İyi günler diliyorum.